Herkese merhaba arkadaşlar. Bu benim sizinle paylaştığım ilk sesli videom olacak. Şimdi önce sizlere teklifleri göstermek istiyorum. Daha sonra da neden bu sesli videoyu çekiyorum onu açıklayacağım. Teklifi giriyoruz ve görmüş olduğunuz gibi Avrupa serverındayız bu arada. Şimdi bu teklife iyi bakın. Teklif e, yedi doksan dokuz pound. yedi tane mega paket içeriyor ve sekiz yüz yirmi beş tane Kraken kartı var. Aynı teklifi yirmi dokuz Ekim'de tekrar vermişlerdi ve o zaman da satın almıştım. Ve bana sadece beş tane mega paket verdiler. Bu tekliften sadece beş mega paket çıktı. Bunun üzerine Masomo ile iletişime geçtim ve durumu onlara açıkladığım halde bana ısrarla o teklifin beş mega paket, paket içerdiğini söylediler. Ve onları bir şekilde hiçbir şekilde geri adım attıramadım. Daha sonrasında da Google ile iletişime geçerek para iademi, e, para iademi e, gerçekleştirdim. Şimdi aynısını yapıyorum ve bu sefer kaydı da alıyorum. Evet, paketimiz yedi doksan dokuz. Şimdi e, ürün almadan önce kayıtta mıyım ondan emin olmak için bir bakalım. Aynen kayıttayız. Evet, şimdi ben ürünü tekrar satın alacağım. Ve bakalım şimdi birlikte sayıyoruz. Bakalım kaç tane mega paket var. Ödeme başarılı oldu. Bakalım şimdi sayıyoruz. Bir. Bu arada benim yetenek kartlarım fulldü. Ee, o yüzden bir kısmını satıyorum. Boşa gitmemesi için. İkinci mega paket. Bakalım tekrar bu hatayı düzeltmişler mi? Şimdi göreceğiz. Düzeltmedilerse tekrar para, para iadesi isteyeceğim. Üçüncü mega paket. Beşinci.
Bu sefer sorun yok. Şimdi altıncısı geldi. Şimdi son bir mega paket kaldı. Bundan önce bir açıklama yapayım. Aynı paketi almıştım dört beş gün önce ve onda sadece beş mega paket çıkmıştı. Ve bununla ilgili Massamo ile iletişime geçtiğimde e-mailler de var ama onları göstermek istemiyorum çünkü e-mail adresim her şeyim gözüküyor. Ee, bana o pakette, o teklifte beş tane mega paket içerdiğini, beş mega, mega paket olduğunu söylediler. Ve bunu bir türlü kendilerine kabul ettiremedim yedi tane olduğunu. Şu an o yüzden videoyu çektim ama altı mega paket zaten çıktı. Şimdi yedincisi de büyük ihtimalle gelecektir. Ne yaptım ben de? Google ile iletişime geçtim. Para iademi aldım bugün. Bu sefer yedi mega paket. Hiç Aa, çok kötü. Yetenek kartlarım doldu ve bundan yetenek kartı maalesef alamadım. on tanesi boşuna gitti. Evet, bu şekilde. E, şu an sesli kayıtta olduğumuz için fırsat bu fırsattır deyip kendi hesabımda size göstermek istiyorum. Takımımız Gainers. Çok fazla üyemiz yok. yirmi bir kişi var. Daha öncesinde aslında çok daha iyi noktadaydık. yüz yirmi, yüz yirminci sıradaydık. Yaklaşık iki üç hafta öncesine kadar ama maalesef birisi daha önceden e, yedek kapkan, kaptanlık verdiğimiz birisi takıma gelip takımdaki kaptanlığı olmayan herkesi takımdan at-, attığında maalesef çok gerilere gittik. Kurtarabildiğimiz arkadaşları kurtardık, geri çağırdık takıma. Birçoğu da gitti maalesef. O yüzden bu durumdayız. Takımımız bu şekilde şu anda. Katılmak isteyenleri bekliyoruz. Kendi karakterlerime bakalım. Hepsi aslında altıncı seviyede. Hepsi dediğim birçoğu. altı. Diğerlerinin de kartı var. Ama yükseltmesini yapmıyorum. Bunların hepsi tamamı doldu. Yükseltmelerini yapmadım. Şu an ben şuradayım. Şuradaki kartları yükseltiyorum. Bunların da artık doldu dolacak galiba. Özellikle şu anki yedi mega paketten sonra biteceğini düşünüyorum ama hala eksik var. İlginç bir şekilde. Neyse, bunlar da doldu doluyor. Daha sonrasında şuradaki dört karakter kalacak. Bunları da altı yaptığımda tüm karakterlerimin hepsini son seviyeye çıkarmış olacağım. Kartlarım bu şekilde.
Alamete bakıyoruz, altı. yüz yirmi bir puan. yüz yirmi bir güç. Yetenek kartları bu şekilde. Gördüğünüz gibi hepsi full. Hesabımda sekiz milyon sekiz yüz bin, yaklaşık sekiz milyon sekiz yüz bin taraftar var. ellinci seviyede gördüğünüz gibi bu şekilde. Bakalım neler var. Az önce ben ne gördüm, ne kaçırdım. Bir şey gördüm ama teklifler var galiba. Tekliflere bakalım. Bu otuz üç pound. Ki çok pahalı. Bunun aynısını on dört pound'a almıştım yaklaşık iki hafta önce. Şu var. Türkiye'deki rakamlara göre çok farklı değil mi? Evet. Şu var ki bunun değeri de on iki pound'tu. Şimdi neden on yedi doksan dokuza çıkardılar bilmiyorum. Bir anda. Şuna hakikaten bilemiyorum kim para veriyor. Şuraya bak, kırk dokuz pound ve bunu T L'ye vurduğunda kaç para yapıyor? Bunu alan var mıdır acaba cidden? Evet, bu şekilde göstermediğim bir şey kalmadı sanırım. İstatistiklerime bakalım. on dört bin maç yapmışım. on dört bin dört yüz üç maç. Galibiyet oranım çok yüksek değil. yüzde elli yedilerde. Ve on altı aydır bu oyunu oynuyorum. Çok iyi değilim. Kötü de değilim. Ama zevk alıyorum oynamaktan. Takımım bu şekilde. Oynamaktan en çok zevk aldığım karakter aslında Gök Muhafız. Ama alametin gücü çok daha fazla. O yüzden olabildiğince alameti tercih etmeye çalışıyorum. Olmadığı sürece de zaten gördüğünüz gibi hepsi, hepsini yüz on beş olarak ayarlamışlar. Hiçbirinin bir farkı yok artık. Şu, şu hariç, şuradan itibaren. Bu da bu arada Galatasaray forveti Falcao. Falcao'lu videolarda çekip inşallah atacağım birkaç gün içerisinde. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. yedi tane mega paket açılımını izledik birlikte. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.